Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni teknik analiz platformumuz Fire ile 2022-4 ilk analizimiz olan Otkar'ın analizini yapacağız. Arkadaşlar bu 2022 Temmuz ayında kurduğumuz YouTube kanalında diğer kanallardan farklı olarak sadece bir hisse senedine teknik analiz olarak değil, temel olarak da verilerine bakmaya çalıştık. Bana bu dönemde gelen geri dönüşlerde en çok dikkatimi çeken, ya siz anlatıyorsunuz ancak yani biz bu konuları çok fazla şey yapamıyoruz oldu. Özellikle yeni yatırımcılar tarafından, borsaya yeni girenler tarafından daha basit, daha anlaşılabilir, daha kullanışlı. Basit kelimesini burada arkadaşlar hani şey anlamında söylemiyorum. Çünkü temel analiz apayrı bir dünya. Teknik analiz kadar boyutu olan bir şey. Bizim burada amacımız ne? Bir şirketin verilerine girdiğimiz zaman onun röntgenini çekebilmek. Uzun uzun tablolara girmeden, uzun uzun verilere bakmadan aşağı yukarı borsada 600'e yakın hisse senedi oldu. Tam rakam 500 küsürlerde, tam rakamını da ben de bilmiyorum. 600'e yakın hisse senedi oldu. Bizim artık burada zaman etkin fiyat performans ürünleri kullanıp hızlı bir şekilde bakıp alım yapmadan önce tekrar şirketin faaliyet raporlarına dönüp hızlı bir şekilde şey yapmamız gerekiyor. O şirketin temel olarak bir röntgenini çekip daha sonra faaliyet raporunu okuyup teknik analiz kısmına bakmamız gerekiyor. Ben bu analizi arkadaşlar şu anda Otkar'la başlayacağım. Otkar'ın 2022-4 analizi geldi. Şimdi Fire platformu bizim kullanıcılarımız için de yeni. Ben çok kısa bir platformu tanıtmak istiyorum. Burada filtreli kıyasla puanlı olarak belli kısımları var. Hemen girdiğimiz zaman en çok işlem görenler, artanlar ve azalanları görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada benim son gezdiklerim var. Şurada da neler var arkadaşlar? Son açıklanan raporları görebiliyoruz. Ve arkadaşlar şurası çok hoşuma gitti. Yaklaşan temettüler. Nuh Çimento'nun var. Benim Fire'yi tercih etmemdeki en önemli etkenlerden bir tanesi WhatsApp destek hattı var arkadaşlar. Aklınızda olsun, diğer platformlardan farklı olarak ve işlerini çok iyi yapan bir ekip. Bir şey sorduğunuz zaman çok hızlı bir şekilde cevabını alabiliyorsunuz. Kendileri de bilmiyorsa hemen uygun departmana aktarıyorlar. Oradan size bir geri dönüş sağlanıyor. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Hissemizin ismini yazıyoruz. Arkadaşlar hisse fiyat grafiği diye bir kısım yapılmış. Şurası günlükte bakın. Aşağılarda trend kırmızı, yukarılarda yeşil olarak gözüküyor. Buradan günlükler, haftalıklar, aylıklar Ve yıllıklar bazında bir trend görebiliyorsunuz. Bu bence olumlu arkadaşlar. İyi bir şey. Mesela şu anda günlükte hisse senedinin şurası bir alıcı satıcı kavgasının yaşandığı bir yermiş. Bunu tam nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum. Bir algoritma vesaire eminim bir şey vardır. Bu bölge yukarı kırılmış. Burada yeşil yakıyor. Bakın haftalıklarda da şu bölgede bir savaş olmuş. Bu bölgeyi satıcılar kazanmış, ayılar kazanmış. Trend ne olmuş arkadaşlar? Tersine dönmüş. Hemen şurada şirket detayları kısmında hisse fiyatı 900 lira. Hisse başına kar 51 lira 63 kuruş. Piyasa değeri, ödenmiş sermaye, net borç ve firma değerlerini görebiliyorum. En son temettü bilgileri 28 Mart 2022'de temettü verimi de 4.61 gözüküyor. Şimdi değerleme çarpanlarına gelmeden önce arkadaşlar şuradan şirket profiline bir bakmak istiyorum. Halka açıklık oranımız %27.52. Benim için bu olumlu arkadaşlar. Sektör imalat, metal, eşya, makine, elektrikli cihazlar olarak geçmiş burada. Pazarda yıldız pazar. Şimdi fiyat kazanç oranı kısmına döndüğümüz zaman grafiğimiz. FK oranımız 17.44. Alt sektör yani şurası arkadaşlar bakın. Burada imalat, metal, makine, eşya sektöründe 21.89. Ana sektörde yıldız pazar. Bakın yıldız pazarda da ana sektörde de ortalama FK oranları 12.48. Yani ana sektöre göre FK'mız bir tık yüksek. Alt sektörlere göre de fiyat kazanç oranımız uygun kalmış. Piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar hem ana sektör hem alt sektöre göre bir köpük yaratmış. Piyasa değeri, defter değerinde burada yaratılan köpüğün bazı sebepleri var. Satış karlılık kısmına geçtiğimiz zaman piyasa bunlardan niye biraz daha pahalı fiyatlamış? Buradaki pahalı fiyatlama bu son gelen bilançonun içinde var mı yok mu? Bunları da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Burada PEG rasyosu var arkadaşlar. Çoğu temel analizi bunu kullanıyor. Fiyat kazanç oranına alternatif bir bakış açısı sunuyor. Kullanmak isteyenler tabii ki kullanabilir. Şurası firma FD bölü satışlar, FD bölü FAVÖK, piyasa değeri bölü EFK oranlarını da buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları uzun uzun anlatmayacağım. İnsanlar videodan sıkılıp çıkıyor. Bunları Google kısmından bakabilirsiniz. Şirketin finansallar kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar bakın. Çeyreklik satış trendi, yıllık trend. Esas faaliyet kar trendi, çeyreklik trend, yıllık trend. Arkadaşlar buradaki artışları bakın şöyle bar olarak da görebiliyorsunuz. Bakın şuradaki şu mor barlar dördüncü çeyrekleri gösteriyor. 2022 4, 2021 4, 2024. Arkadaşlar bakın dördüncü çeyrekteki satışların artış oranı muazzam. Bu satışların artmasıyla birlikte ne olmuş? Esas faaliyet karı trendinde de bir artış olmuş. Daha sonra da arkadaşlar çeyreklik net kar trendinde de bakın.
Arkadaşlar artışları buradan ne yapabiliyoruz? İster böyle rakam olarak, ister böyle grafik ve bar olarak görebiliyoruz. Bunlar gerçekten olumlu. Aşağıya geldiğimiz zaman satış gelirleri, bakın arkadaşlar son bilançoda tabiri caizse patlamış arkadaşlar. Satış gelirlerinin artmasıyla birlikte brüt karda bir artış olmuş. Esas faaliyet karda doğal olarak ne yapmış arkadaşlar? Yükselmiş. Finansman gelirlerinde arkadaşlar bir artış var. Dönem karı artıyor. FAVÖK'te çeyreklik doğal olarak ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Arkadaşlar bakın bilanço kısmına geçtiğimiz zaman şurada benim için ne önemliydi? Bir şirketin öz kaynakları artıyorsa ne oluyordu arkadaşlar? Hisse fiyatı artıyordu. Bakın buradan öz kaynaklarını görebiliyorum. Buradan da öz kaynaklardaki değişim oranlarını ve trendleri görebiliyorum. Net işletme sermayesi. Arkadaşlar bakın buradan burada oluşan trendi görebiliyorum. Net borç. Burada da arkadaşlar bakın buradaki trendi görebiliyorum. 2021 4. çeyrekte 1 milyar 733 milyon 600 iken son 2022 4. çeyrekte ne olmuş arkadaşlar? 5 milyar 815 milyon liraya kadar buradaki şeyde bir artış olmuş arkadaşlar. Yıllık trendinde bakın net borç yıllık trendinde bir artış var. Çeyreklik trendi de şuradaki çeyreklik trend arkadaşlar 4.462'den 5 milyar 800 milyon liraya kadar çıkmış. Buradan arkadaşlar bakın bir şirketin ne yapıyor, ne ediyor, bu kadar karmaşık tablolara girmeden ne yapabiliyorum? Bunların hepsini hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Burası ile ilgili çok fazla analiz yapacağız arkadaşlar. Benim uygulamada hoşuma giden yerlerden bir tanesi burası. 1000 lirayı hisseye yatırsaydık 2 milyar 367 milyon lira olacaktı bir yıl önce. BIST 100'e yatırsaydık 2 milyar 387 milyon lira aşağı yukarı BIST 100'de paralel bir getiri elde etmiş. 6 aylıklarda BIST 100'ü geçmiş arkadaşlar. Bakın burada dolar, mevduat ve bitcoin olarak da görebiliyorum. 3 aylıklar, 3 aylıklarda yine BIST 100'ün üzerinde bir getirisi var. Aylıklarda arkadaşlar BIST 100'de aşağı yukarı kafa kafaya gidiyor. Ve son 7 günlüklerde de BIST 100'de ne yapmış arkadaşlar? Kafa kafaya bir performans göstermiş. Burasını çok beğendim arkadaşlar. Burası zaten kullandığımız platformun parmak izi, imzası gibi bir şey arkadaşlar. Bu Burası o tablolarda, grafiklerde baktığımız kısımları çok ama çok şekilde bizim için kolaylaştırıyor arkadaşlar. Genel skor 5 üzerinden 2.32 vermiş. Büyüme 5 üzerinden 3, karlılık 5 üzerinden 3. Bakın o taraflarda ne olmuş? Merkezden uzaklaşmış. Buraları şirket olumlu almış. Bakın kaldıraç kısmı merkeze yakın. Burayı beğenmemiş. Likidite ve verimlilik de arkadaşlar büyüme ve karlılığa göre bir tık düşük kalmış. Buradan baktığımız zaman verimlilik. Bunları tek tek okumayacağım arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Likidite artıları ve eksileri, borçluk düzeyi artıları ve eksileri, borçluk yapısı. Bakın arkadaşlar az önce bakmıştık, kısa vadeli borç ağırlığında artış var diyor. Finansal borç ağırlığında artış var diyor. Finansal giderlerde artış var diyor. Karlılık kısmında bakın arkadaşlar, karlılıkta beğendiği ve beğenmediği kısımlar. Büyüme kısmına geliyoruz. Ciro büyümesinde artış, satışlarda ciddi bir artış var. Az önce barlarda gördük. Duran varlık büyümesi, bakın yıllık %74.5 olan duran varlık büyümesinin ağırlıklı olarak finansman prensibinin aksine kısa vadeli fonlarla gerçekleştiği görülmektedir. Duran varlıklarda en büyük payı maddi olmayan duran varlıklar kalemi oluşturuyor. Duran varlıklar içindeki payı bunun %35'miş. Ben ne yaptım arkadaşlar? Benim için bakın kolaylaştırıyor. Benim için hayatı kolaylaştırıyor. Bu benim için nedir? Bir asistan vazifesi görüyor arkadaşlar. Burası gerçekten çok ama çok önemli. Nakit akış tablosu analiz. Şimdi ben buna arkadaşlar bu analiz videosunun başında basit bir arayüz olarak söylemiştim. Fakat her seviyeden kullanıcıya göre şeyler içeriyor. Yani bilgiler içeriyor. Bakın bunlar daha profesyonel kullanıcılar için bazı rasyolar var burada. Bunları hemen şöyle gösteriyorum. Likidite oranları, kaldıraç oranları, karlılık oranları. Bunları yine tekrar arkadaşlar burada gösterge olarak görebiliyorsunuz. Büyüme, DuPont analizi benim en çok kullandığım analiz yöntemlerinden bir tanesi. Buradan bunları görebiliyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar programın fazlası var, eksiği yok. Ben şimdi Otkar'ın buraya bakacağım. Daha sonra ne yapacağım? 2022-4 faaliyet raporuna bakacağım. Şirket 2023 için ne yapacak, ne edecek, neler bekleniyor? Hangileri fiyatların içinde, hangileri değil? Ben yatırımcıyım. Benim için en önemlisi ne arkadaşlar?
Buradakilerin hangileri fiyatlandı, hangileri fiyatlanmadı? Ben bunları görmeye çalışıyorum. İşte bu faaliyet raporlarını okuyarak, bu bilanço analiz programlarından destek alarak bunları görmeye çalışıyorum. En sonunda dönüyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Teknik analiz kısmına geliyorum. Teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar haftalık bakacağım. Haftalıklarda bakın arkadaşlar, şurada bir çanak formasyonu oluşturdu şirket. 2017 ile 2020 arasında büyük bir formasyon. Şu bölgelerde dibini yaptı. Daha sonra buradaki formasyon hedefi 57 dolar 10 sentlerde tamamlandı arkadaşlar. Şurası formasyon hedefimiz. Daha sonra bakın şurayı aylıklarda arkadaşlar, bakın şu bölgeyi aylıklarda bir yükseliş dalgası olarak alırsak bunun aşağı yukarı 0.618'lerine kadar burada ne yaptı şirket? Bir düzeltmeye girdi arkadaşlar. Bu düzeltme ile birlikte şurada bir çanak formasyonu oluşturdu. Şimdi arkadaşlar bakın, bu burada bir çanak formasyonu oluşturdu. Benim buradaki formasyonumun yükseliş dalgası nereden nereye kaydı bu sefer? Benim buradaki oluşan dalgamın spesifik bir dipten spesifik bir tepeye aldığım zaman buradaki formasyonu arkadaşlar bakın 0.382 Fibo seviyesi bu bölgeye kadar hisse senedinde bir düzeltme olmuş. Daha sonra ne olmuş arkadaşlar? Buradan bir alıcı gelmiş ve hisse senedi tekrar yukarıya gitmiş. Şimdi şurada oluşturduğu büyük çanak ve burada oluşturabileceğini düşündüğümüz bir küçük çanak formasyonu var. Zaten şu bölgede bilanço fiyatlanmış arkadaşlar. Son bilançoda gelen işte net satışlardaki artış, faaliyet karları vesaireler fiyatlanmış. Bununla birlikte biz ne yapıyorduk? Beklentiyi eğer daha önceki bilançolardan, faaliyet raporlarından bu artışı görebiliyorsak burada beklentiyi satın alıyorduk. Gerçekleşince satıyorduk. Şu anda bir kar satışı geldi. Kar satışıyla beraber hisse senedi arkadaşlar günlüklerde bir düzeltme trendi içerisinde devam ediyor. Endeksle birlikte bir düzeltme trendi içerisinde devam ediyor. Şurada bir büyük çanak, burada da bir kulp, yani bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş. Orta uzun vadede arkadaşlar bakın bunlar kısa vade değil. Orta uzun vadede küçük çanağın hedefi eğer benim çizdiğim şekilde gerçekleşirse daha önceki düzeltme seviyelerinden bulduk orayı. 81 dolar 50 sentler. Büyük çanağın hedefi de arkadaşlar orta uzun vadede 95 dolar 96 dolarlar civarında. Şu an şuradaki arkadaşlar çizimlerimizi kaldırdığımız zaman günlüklerde hisse senedi ne yapıyor arkadaşlar? Düşen bir trend içerisinde. Bakın günlüklerde düşen bir trend içerisinde.
Hareketine devam ediyor. Buradaki trendi 13 haftalık EMA taşıyor haftalıklarda. Şuradaki trendi bakın arkadaşlar. 13 haftalık EMA taşıyor. Bu bölgede bir alıcımız geldi. 13 haftalık EMA'nın üzerinde kapattı. Yine bu bölgede alıcı geldi. Şu anda 13 haftalık EMA 48 dolar 10 sentte, hisse fiyatımız da 48 dolar 10 sentte. Cuma günkü kapanış benim için önemli. Otkar hissesi için burada haftalıklardaki şurada oluşan trendin devam edip etmediğini göreceğiz arkadaşlar. Şurada bakın. Şuradan beri 31 Ekim 2022'den beri oluşan şuradaki uptrend'te 13 haftalık EMA'nın altında herhangi bir kapanış olmadı. Otkar'da arkadaşlar şu anda durum bu. Hep beraber izleyip göreceğiz. Ama söylediğim gibi 13 haftalık EMA bu haftaki kapanışlarda takip edilmesi gereken orta vadeli trend için önemli seviyelerden bir tanesi. İzlediğiniz için herkese teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.